İzzet! İzzet ağam hoş geldin. Gel, buyur otur. Gelmekle ne iyi yaptın? Emin ol şu an ben de seni düşünüyordum.
Cemil,
Dur, önce ne arzu edersin onu söyle.
hiçbir şey. Seninle bir iki söz etmeye geldim. Senden eski arkadaşız.
Tabii. Sen benim en iyi arkadaşımsın. Artık benim için babamdan, kardeşimden ilerisin. Göreceksin ne düğün yapacağım. Şimdi sana doğrusunu söyleyeyim mi? Sabiha'yı ta küçükken, beraber bayramlara gittiğimiz zamandan beri seviyordum. Onunla kuracağım yuvanın hayaliyle yıllardır yaşadım. Yarın ya da öbür gün annem size gidecek. Nişanla düğünü konuşacak. İzzet, bir düğün yapacağım, kırk yıl kasabada konuşulacak. Sabiha'nın haberi var değil mi? Ne diyor Allah aşkına? Ne o? Gidiyor musun? Hani benimle konuşacaktın? Yanlış bir laf mı ettim acaba?
Hanım, anlayamadım gitti. İzzet'e son günlerde bir hal oldu. Eli işe varmaz, eve uğramaz. Dağ bayır dolaşır durur. Acaba derdi ne olabilir?
Bilmem. Kendi derdimiz bitti de bir de onun derdinle mi uğraşacağız?
O nasıl söz? O da bizim evladımız.
Sabiha, Sabiha, seni seviyorum. Seni herkesten kıskanıyorum. Bu halimiz ne olacak? Ne olacak Sabiha'm?
İzzet! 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 İzzet!
Dertlerin beteri, öyle bir derdim var. Ne derdime ortak, ne beni anlayan var. Kendime sorarım, sevmek benim neyime? Gel de bunu seven gönüle anlat. Ümitsiz sevgiden boşuna ümit bekle. Ah, ah, ızdıraba razıyım, yeter ki senden olsun. Izdıraba razıyım, yeter ki Senden olsun, senden gelen her cefan başımın tacı olsun. Senden gelen her cefan başımın tacı olsun. Of, başımın tacı olsun.
İzzet bu gece de yemekte yok.
Günlerdir hangi gece vardı ki baba? Siz de hiç kendisiyle konuşmuyorsunuz.
Ne oluyor bey?
Baba! Babacığım! Baba!
Koş kolonya getir. Kendine gel bey, kendine gel.
Bana gölgemden başka hayatta yoldaşım yok. Yar diyerek bağrıma basacak sevgim yok. Yağmurdan kaçsam bile doluya tutulurum. Dünyanın cefasını, gönlümün yarasını, dertlerin alasını çekerim, bir suçum yok. Ah, ah, ızdıraba razıyım, yeter ki senden olsun. Izdıraba razıyım, yeter ki senden olsun. Senden gelen her cefan başımın tacı olsun. Senden gelen her cefan başımın tacı olsun. Oh, başımın tacı olsun.
Dediğimi yaparsan daha da çok veririm. Seni her bakımdan memnun ederim.
Sen merak etme. Mutlaka bir yolunu bulup Sabiha'yı sana avrat etmeye çalışacağım. Gerisini sen düşün.
Sen ötesini bana bırak.
Yalnız bir mesele daha var. Babası Sabiha'yı Pehlivangillerin Cemil'e vermeyi düşünür.
Hı? Pehlivangillerin Cemile mi? İcabına bakıver. Kurtulayım şundan, hadi.
Cemil!
Cemil! Cemil! Kardeşim! Cemil!
Neden günlerdir yüzün gülmez konuşmazsın?
Seni babandan isteyeceğim. Telinle, duanla alacağım.
Yiğidim! Ben sana kul kurbanım, öldüm senin aşkından.
Ben de senin için ölüyorum. Senin sevdanı yıllardır yüreğimin içinde taşıdım.
Yiğidim!
Sabiha'm.
Daha ilk getirdiğin gün bu yabanın itinden sana hayır gelmez demiştim.
Sus hanım, dırlanıp durma başımda.
Sus öyle mi? Görmüyor musun başımıza ne işler açtı?
Nedir bu yaptığınız? Neredeydiniz?
Sen yukarı çık Sabiha. Müsaade edersen baba, Sabiha ile evlenmek istiyorum.
Nasıl olur? O senin kardeşin.
Kardeşim olmadığını siz de biliyorsunuz. Biz birbirimizi seviyoruz. Karar verdik, evleneceğiz. Bir şey demeyecek misin baba?
Ne diyeyim evlat, sevindim. İkinizi de canım kadar severim. Hayırlı olsun derim.
Sağ ol baba. Yalnız düğün kurmak, borçlarımı ödemek için para gerekli. Gurbete çıkmayı düşünüyorum.
Kısmetse ne zaman yolculuk?
Yarın.
Yok, olmaz öyle şey. Satar savar bir şeyler düşünürüz.
Gönlüm razı olmaz baba. Gurbete düşmek şart oldu.
Bakıyorum kararlısın evlat. Hayırlısı.